Salatu ve teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet kardeşlerim, en son Maksut kitabında fiilül muzari okunuş şeklini bize gösterdi. Emmel mudari'u fehuvellezî yekûnu fî evvelihi harfun min hurufi eteyne. Eteyne harflerinden bir harfin başında bulunduğu fiile fiil-i muzari denir. Bir şartı en yekûne zâlikel harfu, bu başta bulunan harfin olması şartıyla. Ne olması? Zaiden alel madi. Mazi üzerine zait olması şartı ile. Peki malumunda nasıl okunuyor? Muzaraat harfleri ve huruful mudaraati meftuhatun fil marufi min cemi'il ebvabi. Bütün bablarda fetha okunuyor. Muzari harfi. İlla minel rubai eyyi rubaiyin kan fe inneha madmumetun fi. Ancak rubai bablar hariç, yani rubai sülasi, mezit bir harf ziyade olanlara da rubai diyorduk. Bir de rubai mücerret vardı. Mesela katele yukatilu. Değil mi? Ferraha yuferrihu. Muzarat harfi dammeli. İşte dahrece yudahricu. Bu da yine dammeli okunuyor. Ama geri kalan da neymiş? Fethalı imiş. Mesela yetefaalu, yetekerremu, yeteallemu, yazdarru mesela. Bunun gibi. Peki ve ma kable lamil fi'lil mudari'i. Muzarat, muzari fiilinin lamel fiilin lamel harfinden bir önceki harf. Muzari fiilin lamel harfinden bir önceki harfi nasıl okunacak? Meksurun, kesralıdır. Fir rubai vel humasi ve südasi. Südasi ve humasi ve rubailerde kesralıdır. İlla min yetefaalu ve yetefaalu ve yetefaalelu. Bu bablar hariç südasi ve humaside bir de rubaide sondan bir önceki harf kesralıdır. Hangisi mesela? İşte yükrimu, değil mi? Mimden önceki harf kesralı olmuş. İşte yestahricu, ya'şevşibu, yeclevvizu, iclevveze, Yeclevvi zü. Sondan bir önceki harf kesralı. Ancak hangileri hariç? Yetefa'alu babı, yetefa'alu babı, bir de yetefa'lelu babı. Bunlar da fethalı. Fe innehu meftuhun. Yani sondan bir önceki harf fethalı okunmuş. Fethalı, fethalı. Peki meçhulde ise arkadaşlar huruful mudaraati madmumun. Muzarat harfi dammelidir. Yunsaru, yudrabu, yuktebu gibi. Ve sakinü sakinun ala halihi. Sakinler sakin olarak kalır. Yunsaru da nun sakin, o da sakin olarak kalır arkadaşlar. Ve ma bakiye meftuhun kulluhu ma ada lamel fi'li. Geri kalanların bütün harfler nedir? Fethalı okunur. Ancak lamel fiili hariç, son harf yani. Çünkü o i'rab kısmına girerdi değil mi arkadaşlar? Sarf ilgilenmiyordu. Fe inneha merfu'atun fil marufi vel mechhuli. Malumda da meçhulde de o merfudur son harf. Ma lem yekun harfun nasibun yansibuha. Nasbedici bir edat onu nasbetmedikçe. Ev cazimun yeczimuha. Cezmedici bir edat onu cezmetmedikçe o merfudur şeklinde oluyor. Mesela yeçtemi'u ne yapılacak? Bu kelime meçhulü yapılırken yüçteme'u şöyle diyelim. Evet. Müzarat harfi dammeliydi. Sondaki harf o zaten damme olacak. Yani merfu olduğundan ref alameti damme olacak. Sakin sakin olacak dedi. Yeçtemiyor da sakin hangisi? Sakin cim harfi. Geri kalanlar ise fethalı olacak. Yüc, T, M, U. İşte bu şekilde arkadaşlar. Peki bugünkü konumuz, bazı giremeyen arkadaşlar var, onlara yardımcı olayım. Emir ve nehiler olacak.
Evet. El emru ve nehyü. Emir ve nehi sigaları nasıl elde ediliyor ve nasıl okunuyor? Biz onu okuyacağız bugün. Evet. Ve emmel emru ve nehyu fe innehuma yekunane ala lafzil mudari'i. Yani muzari lafzı üzerine olurlar. Emir ve nehi sigalarına gelince fe innehuma bu ikisi yekunane olurlar ala lafzil mudari'i. Muzari lafzın üzerine kurulurlar. İlla ennehuma meczumani. Ancak şu durum var ki bu nehi ve emir sigaları meczumdur, cezimlidir. Yani sonu cezim alameti alır, değil mi? Meczum olur diyoruz. Evet. Ve alametül cezmi fihima. Peki bu emir ve nehi sigalarında cezim alameti ne olur? Ne olur? Sukutu nunit tesniyeti ve cem'il müzekkeri vel vahidetil muhatabati. Nun harfinin düşmesi arkadaşlar. Nerede? Tesniyede ve cemil müzekkerde, bir de müfret muhataba sigasında. Mesela ne diyor? La nehiden gidelim, daha rahat görün. <coughs> La tensura mesela. Şöyle. La tensura. Burada nun vardı değil mi arkadaşlar? Tensurani diye. Tensurani diye. La cezmedici edat olarak geldi ve cezim etti. Nehi olduğundan dolayı meczumdur. Cezim alameti nedir? Nunun düşmesi. La tensura. Başka la tensuru vardı. Ne oldu? Nun düştü. Cezim alametimizde nunun düşmesi oldu. Peki başka? Tensurine vardı değil mi arkadaşlar? Tensurine Şöyleydi. Müfret muhataba sigamız tensurine. Bakıyorum. La cezim edici edat nehi olacak değil mi? Nehi sigası böyle. La tensurine idi. Nun düşecek. La tensuri olacak değil mi? Nunun düşmesi de cezim alameti oluyor. Burada bundan bahsediyor arkadaşlar. Ve fil bevaki. Peki geri kalanlarda, yani tesniye, cem müzekker ve müfred muhatabanın geri kalanlarında, dışındakilerde sükûnü lamil fiili sahiha. Sahih fiilde lamel harfin sakin kılınması. Geri kalanlarda ne oluyor mesela? La tensure değil mi arkadaşlar? La tensur mesela. La tensur. Evet. La tensur. Lamel harfinin sakin kılınması sahih nehi hazırı yapmakta ne oluyor? Cezim alameti sakin, sükun oluyor. Başka? Ve sukutu lamil fiilil mu'telleti. İlletli fiillerin lamel harfinin düşmesi. Hani i'rab'tan hatırlayacaksanız hazifler vardı ya. Hazif de i'rab alametiydi. Ne olurdu o? Harekenin hasfi 1. Ondan sonra ahirinin hasfi 2. Bir de nunun hasfi vardı değil mi? Nunun hasfini gördük. Ondan sonra harekenin hasfi de bu demek. Sükun olması. Bir de ahirinin hasfi. Ahirinin hasfi o da illetli fiillerde. Mesela nedir? Termi. Sonu illetli bakın. Termi. Nehi olduğunda arkadaşlar, evet, cezim alametimiz ne oluyor? Sonunun düşmesi, ahirinin hasfi, ya'nın düşmesi oluyor. La ter mi şeklinde okunuyor bu fiilimiz. Evet, sukutu lamil fiilil mu'telle siva nuni cem'il müennesi. Ama cem müennes nunu hariç. Düşmez o. Fe inne nuneha thabitetun fil cezmi. Evet, bu cem müennesi nunu arkadaşlar ne olmaz?
Cem müenneslik nunu hariç dedi. Fe inne nuneha thabitetun fil cezmi ve gayrihi. Cezimde, diğerlerinde yani nasb halinde, cezm halinde sabittir, düşmez diyoruz. O zaman la tensurne, la yensurne buradaki nunlar arkadaşlar düşmez. Onlar mebnidir diyoruz. Anlaşılmayan bir şey var mı? Burada cezim alametlerini söyledi. Şimdi emri hazırın yapımına geçecek. Evet. Ve emrul hadiri minel marufi. Emri hazır malum sigasından yapılır. Emri hazır malum sigasından yapılır. Bakalım arkadaşlar. Önce kitaptan okumadan şöyle yen suru. Arkadaşlar emri hazır yapılırken muzaraat harfi düşürülür. Geriye ne kalıyor o zaman? Şöyle sakin bir nun ile suru şeklinde bir yapı kalıyor. Değil mi? Evet. Şimdi nun sakin olduğu zaman ben bunu nasıl okuyacağım? Okumam imkansız. Dolayısıyla böyle sakinli başlayan kelimelerde yardım alacağım bir harf var. Nedir o? Hemze-i vasıl. Hemze-i vasıl arkadaşlar, eğer buradaki aynel harfimiz dammeli olduğunda ona mutabaat olsun diye, uygunluk olsun diye damme okuyacağım. Unsuru. Peki emri hazırda sonu cezimli olacaktı. Ne olacak? Cezim edilecek. Un sur şeklinde hareke alacak arkadaşlar. Un sur. Bu şekilde oldu. Bir de darabeden yapalım arkadaşlar. Darabe yadribu. Yadribu. Müzarat harfi atılıyor. Atıldı. İdrib sakin kaldı. Değil mi?
Dolayısıyla nereden yardım alacağım? Hemze-i vasıldan yardım alacağım. Bir de sonunu cezim yapacağım değil mi arkadaşlar? Şu şekilde oluyor. İdrib. Peki hemze-i vaslımı neye göre okuyacağım? Bu sefer aynel fiili dammeli değil. O yüzden kesralı okuyabilirim. Çünkü en hak ettiği hareke kesra olur. İdrib, iftah, izheb. Bunların her birisi fiil muzariden yapılır. Bakalım şimdi. Emri hazır malumdan yapılır. Tahzifu, sen düşürürsün. Hazefe, yahzifu, tahzifu, ente tahzifu. Sen düşürürsün. Minhu, bu malum sigasından, fiil muzariden neyi düşürürsün? Harfel mudaraati. Muzaraat harfini düşürürsün. Sen düşürürsün. Sonra ve tudhilu ente, yani yine edhale yudhilu tudhilu. Eklersin. Neyi? Hemzetel vasli. Hemzetel vasli. Vasıl hemzesini eklersin. İnkâne mâ ba'de harfil mudaraati sakinen. Şurada gördük değil mi? Muzaraat harfinden sonraki harf sakin ise ne eklersin? Hemze-i vasıl eklersin. Ondan yardım alırsın. Evet. Ve inkâne muteharriken. Ama yok. Şayet muzaraat harfinden sonraki gelen harf harekeli ise, yukarıda sakindi. Burada şayet harekeli ise fetüskinu ahirahu. Sonunu sadece ne yaparsın? Yapacağın işlem o diyor. Sonunu sadece sakin kılarsın. Ve huve mebniyun alel vakfi. Bu emri hazır vakıf üzere mebnidir. Emri hazırlar mebni kabul ediliyor arkadaşlar. Vel mebniyyü alel vakfi kel meczumi fil lafz. Vakıf üzere mebni olan kelimeler meczum gibidir lafızda. Yani meczum kabul edilir yani. Lafız olarak ne yapıyor? Meczum olarak okuyorum. Cezim alametiyle okuyorum. Peki bakıyorum şimdi arkadaşlar. Şu kuralı işleteceğim. Mesela ne diyelim? Harrace diyelim değil mi? Harrace mezit fiiller. Evet. Yu harricu.
Yuharricu. Yuharricu. Bakalım şimdi ne demişti? Şayet fiil muzariden sonraki harf harekeli ise sadece muzarat harfini atıyorsun. Sonunu da sakin kılıyorsun. Ne kalıyor? Harriç. Harriç. Bu şekilde emri hazırı elde etmiş olduk. Başka? İçtema'a yeçtemi'u mesela. Yectemi'u. Değil mi? Burada sakin olduğu için hemze-i vasıldan ne yapacağım? Yardım isteyeceğim değil mi arkadaşlar? Yeçtemi'u. Evet. Ne demişti? Muzarat harfinden sonra sakin ise hemze-i vasıldan mecbur yardım alacağım. Sonunu da sakin kılacağım. İc te mi. Mesela başka? Yetesalahu. Yete salehu. Değil mi? Ye te salehu. Bakıyorum şimdi müzarat harfinden sonra harekeli mi? Harekeli. O zaman sadece müzarat harfini atıyorum. Hemze-i vasıla ihtiyacım yok. Niye? Zaten harekeli. Sonunu sakin kılıyorum. Ne oldu? Te sa lah. Evet. Emri hazır. Tesalah. Anlaşın. Anlaş. Sen anlaş. Değil mi? Tesalaha, tesalahu, tesalahi, tesalaha, tesalahne. Harric, harrica, harricu, harrici, harrica, harricne. Bu şekilde çekimleri oluyordu güzel kardeşlerim. İsmi failden de arkadaşlar şuraya kadar okuyalım. İsmül faili ve emmel failu. İsmi faile gelince emmadan sonra muhakkak ne arayacaktım arkadaşlar? Bir tane f mutlaka bakmam lazım değil mi? Emmel failu. Emma burada şartiyedir. Faile gelince feyunzaru bakılır. Fi aynel fiilil madi. Mazi fiilin aynel harfine. Burada da kural neymiş? Mazi fiilin aynel harfine bakılır. Fe in kâne meftuhan, aynel fiili meftuhsa Mesela işte nasara, darabe, değil mi? Feteha. O zaman neymiş? Feveznuhu, yani veznu ismil faili, failin vezni nasirun kalıbından gelirmiş. Nasirun, daribun, fatihun, zahibun gibi. Evet. Ve inkâne madmumen, aynel fiili dammeli ise ne gibi? Hasune, kerume, kabuha gibi. O zaman ismi fail veznimiz azimun. Evet. Azimun. Tamam. Azumeydi. Ne oldu? Azimun. Kabuha idi. Kabuha idi. Kabih. Onun ismi fail vezni oldu. Kabih. Evet. Dahmun. Evet arkadaşlar. Bir kalıp da bu değil mi? Dahmun. Dahume idi. Dahmun şeklinde geldi. Büyük, kocaman demek. Dahmun, şişman, görkemli vesaire. Başka buna örnek verelim. Sehuleden değil mi arkadaşlar? Sehule. Sehule kolay olmak. Sehule kolay olmak. Şöyle. S, Ü, aynel fiili dammeli değil mi? Ne olacak? Ne gelmiş ismi faili? Sehlün. Demek ki iki tane ne var? Seçenek var diyoruz. Bir tanesini tutturursun. Evet. Sehlün. Evet arkadaşlar. Aynel fiili kesreli olanlarda işler biraz budaklandığı için bir dahaki derse bırakacağız. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Soru sormak isteyen buyursun.